La! Ne oldu lan orada?
Bir savaş daha var.
<laughs> Ne yaptı oğlum o?
Görüş sağlıyorum.
Bak burada sağımda, sağımda. Seyret.
Sektirmeseydin iyiydi ya.
Spike yerleştirildi.
Ultim hazır. Görüş sağlıyorum. Çok oku.
Da amına koyayım, burada da varmış. Ne işin var burada senin ya?
Yenildi.
Arkada var bir tane.
Aa siktir, bu ne be? Ama
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Diğeri de sağında.
Aldım oyunu. Tekrar bir tane.
Cehennem geliyor.
Helal oğlum sana.
Yetiştin mi?
Burada bitemez.
Yetişmedi.
Burada bitemez dedi. Çözdün.
Yetişmedi, yetişmedi.
Bitti.
Bitmiş. Amına koyayım, burada bitmiş.
Mükemmel.
Bir düşman kaldı.
Bala göte, bala göte. Söylemem.
Kim ya?
Lan bir durun, ben de alayım.
Ayakta kalan son
Hile modu açtı, ananı sikeyim. Hile açtı amına koyayım. Bu ne?
Hile falan açmadı amına koyayım. Yarrak gibi
Görüş sağlıyorum. Görüş sağlıyorum. Buldum.
Oha! beş yüz elli beş
Bir düşman kaldı.
Gözümden kimse kaçamaz.
Lan giremedik biz.
Kanka girmeyin, döndür döndür. Hep orada döndür.
Sağlayamayan ölür.
altmış altı birim. Düz sıksam öldü adam benim. Malım ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğimi koymuştum.
Bir düşman.
Aa!
Bakalım herkes. Son otuz saniye.
Solda.
Solunda.
Olabilir. Yapma.
<laughs> Şu C T R'lerin amına koyacağım ben.
Kanka.
Buradayım buradayım.
Komutan öldü.
Ya amına koyduğumun evladı seni.
Bir düşman kaldı.
Ah lan, ben alacağım. Tak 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 olacaktı.
O girme.
Lan. Sağ sağ kutunun içinde. Üstünün arkasında, içinde nasıl girdi amına?
B'de düşman.
Çok oku.
Dön dön, bizim Claw dönüyor. Nereye gidiyorsun lan?
Ya Heaven'da.
Önümüzde.
Aa görmedi benim mal.
Aha! Adam artık gitmeye
Saldıranlar kazandı.
Hoppa. Koydum çocuğu.
Kanka ne diyorsun?
Dur sen dur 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 dur. Dol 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 dol.
Yani
Bir düşman kaldı.
Fight'ta adam yok, adam bekliyorum kanka, mal mısın?
Kanka mikrofonun ne senin amına koyayım? Sustur şunu. Oy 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 oy. Come on shit man.
Arka geliyor bir tane.
Sesleri salıyor.
Dur.
Hedef yerde.
Arka üç kanka, iki kaldı kanka.
Spike A'da düştü.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Bu
Ucuzcu. Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar.
Bir de solunda zaten Kotti garanti amına.
Hepsi benim. Bir düşman kaldı. Üç can.
Nasıl ya?
Son otuz saniye.
Lan atamıyorum. Şöyle.
Tek tabanca.
Ay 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 ay. Bir, iki.
A'da düşman görüldü.
Ay sikeyim ya. Ya vurma bana.
Neyse birini vurdum ben, kör bela bir şey oldu.
Tertemiz.
Hiçbir şey yapmadım. dört ve beş kazandınız ha.
üç ve beş kanka, ben de bir şey yapmadım.
<laughs>
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey.
<clears throat> Bir ulti attım sadece. Arka geliyor.
Bir düşman kaldı.
Ve biri daha.
Helal lan, sayende asist aldım lan Hüseyin. üç kişi birden çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
bir iki.
bir iki üç.
Ha şöyle.
Hata, hata.
Bir reload.
Hata.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Yer alacağım. Ne olursa olsun.
Çözersin lan, çözersin.
Mal.
Tek tabanca.
Sağında. Sağında. sağında.
Aa, bak Bu ilk defa oldu.
Da! Ne oldu lan orada?
Bir savaş daha var.
<laughs> Ne yaptı oğlum o?
Deli amına.
Yine ben...
O ölmeye geldi galiba amına koyayım. Şey dedi herhalde, amına koyayım benim yüzümden maç gitti deyip ölmeye geldi galiba.
Adam bir vurmuş ama satıyor mu acaba?
Bilmiyorum ki. <laughs> Çok komikti.